Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gönül dostlarım, rızkını helalinden kazanmanın, kendi emeğiyle ayakta durmanın onuruna inanan, bu vatanın sadece topraklarına değil, zenginliklerine de sahip çıkma derdinde olan aziz kardeşlerim. Hepinizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Devrimler serimizde bugün, daha Cumhuriyet bile ilan edilmeden, daha Lozan'da barış anlaşması imzalanmadan, yani savaşın külleri henüz soğumadan, bu milletin kurucularının ne kadar ileri görüşlü, ne kadar büyük bir vizyon sahibi olduğunu gösteren o muhteşem adımı konuşacağız. 17 Şubat 1923'te toplanan İzmir İktisat Kongresi. Kardeşlerim, bu sadece bir ekonomi toplantısı değildir. Bu, askeri zaferin, siyasi zaferin ekonomik bir zaferle taçlandırılmadıkça eksik kalacağını, yarım kalacağını haykıran bir manifestodur. Bu, tam bağımsızlık ancak ekonomik bağımsızlıkla mümkündür diyen bir onur beyanıdır. O günkü manzarayı bir gözünüzün önüne getirin. Yıllar süren savaşlardan çıkmış, yanmış, yıkılmış bir vatan. Nüfusun çoğu şehit düşmüş veya gazi olmuş. Fabrika diye bir şey neredeyse yok. Yollar, köprüler harap. Tarım ilkel yöntemlerle yapılıyor. Ve en kötüsü, Osmanlı'dan devralınan Düyûn-u Umumiye denilen o korkunç borç batağı gırtlağımıza kadar saplanmış. Limanlarımız, demir yollarımız, madenlerimiz, yani neyimiz var neyimiz yoksa hepsi yabancıların kontrolünde. Siyasi olarak bağımsızlığımızı kazanmışız ama ekonomik olarak hala elleri kolları bağlı esir bir vaziyetteyiz. Gelin bu milli şahlanışın, bu kendi kendine yetme iradesinin ruhunu daha çok kardeşimizle paylaşalım. Bu sohbeti yayarak ekonomik bağımsızlığın bir millet için ne kadar hayati olduğunu yeniden hatırlayalım. Yorumlar kısmına da kalbinizden kopan bir duayı yazın. Ya Rabbi, bu milleti ve devleti borç zilletinden, yabancıların ekonomik esaretinden muhafaza eyle. Bizlere kendi kaynaklarımızla yükselmeyi nasip eyle. Birbirimizin duasına canı gönülden amin diyelim. İşte bu karanlık tablo içinde Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşları henüz düşman işgalinden yeni kurtarılmış, külleri tütmeye devam eden İzmir'de bir iktisat kongresi topluyorlar. Ve bu kongreye kimleri çağırıyorlar biliyor musunuz? Sadece devlet adamlarını, paşaları değil, çiftçiyi, tüccarı, sanayiciyi, işçiyi, yani bu milletin üreten bütün kesimlerini, 1135 delegeyi bir araya getiriyorlar.
Ve diyorlar ki, gelin bu vatanı hep birlikte nasıl kaldıracağız, bu borç batağından nasıl çıkacağız, kendi fabrikalarımızı, kendi bankalarımızı nasıl kuracağız, bunu hep birlikte konuşalım, karar verelim. Bu bir istişaredir, bu bir şuradır. Bu ekonomik kurtuluş savaşının tıpkı askeri savaş gibi bütün milletle birlikte verileceğinin ilanıdır. Ve o kongrede tarihe misak-ı iktisat yani ekonomi andı olarak geçen kararlar alınıyor. Bu andın özü, ruhu nedir biliyor musunuz? Şudur. Biz kendi kaynaklarımıza, kendi insanımıza güveneceğiz. Yabancı sermayeye düşman değiliz ama asla onların esiri, onların açık pazarı olmayacağız. Kendi sanayimizi kuracağız, kendi ham maddemizi işleyeceğiz, kendi bankalarımızla kendi tüccarımıza destek olacağız. Ekonomimiz milli ve bağımsız olacak. Bu kapitülasyonlara, o yabancılara tanınan imtiyazlara, o düyûn-u umumiye zihniyetine karşı çekilmiş en net resttir. Peki o gün o imkansızlıklar içinde kendi yağımızla kavrulacağız diyen o onurlu, o milli duruş nerede? Bugün ülkenin en stratejik varlıklarını, limanlarını, fabrikalarını, bankalarını yabancılara satan, 3-5 milyar dolar sıcak para için kapı kapı dolaşıp el avuç açan bu acziyet nerede? O gün milli ve bağımsız ekonomi diyen o şuur nerede? Bugün tarımda bile tohumdan gübreye, sanayide aramaldan teknolojiye kadar her alanda dışarıya bağımlı hale gelmiş bu teslimiyet nerede? O gün düyûn-u umumiyeyi tarihe gömen o irade nerede? Bugün bu milleti hem iç hem de dış borç batağında boğan, doğmamış torunlarımızı bile borçlandıran bu savurganlık, bu kötü yönetim nerede? Ey bu devleti yönetenler, sizler o İzmir İktisat Kongresi'nin ruhuna tamamen ters bir yolda yürüyorsunuz. O kongrenin ruhu üretimdir, siz ise betona, tüketime dayalı bir saadet zinciri kurdunuz. O kongrenin ruhu milli tasarruftur, siz ise israf ve şatafatla devletin hazinesini tam takır bıraktınız. O kongrenin ruhu onurlu bir bağımsızlıktır, siz ise bu ülkeyi uluslararası sermayenin, faiz lobilerinin insafına terk ettiniz. Her sıkıştığınızda yerli ve milli diyorsunuz ama her icraatınızda bu ülkeyi daha da gayrimilli ve bağımlı hale getiriyorsunuz. Bu milli ekonomi ruhuna, bu onurlu duruşa yeniden sahip çıkalım kardeşlerim. Bu sohbeti yayın ki gençlerimiz bir ülkenin gerçek gücünün borç parayla yapılan AVM'lerde değil, kendi emeğiyle üreten fabrikalarda, kendi toprağını eken çiftçilerde olduğunu anlasın. Yorumlar kısmına da bu defada şu duayı yazalım. Ya Rabbi, bu millete yeniden üretmenin, çalışmanın, kendi kendine yetmenin onurunu nasip eyle.
Sonuç olarak aziz dostlarım, İzmir İktisat Kongresi sadece bir dizi ekonomik kararın alındığı bir toplantı değildir. O, askeri zaferini kazanmış bir milletin ekonomik esareti reddedişi, kendi geleceğini kendi elleriyle kurma iradesinin ve tam bağımsızlığa olan sarsılmaz inancının ilanıdır. O, biz dilenci bir millet değiliz, biz efendi bir milletiz duruşunun adıdır. Peki bizler bu ruha bugün nasıl sahip çıkarız? Üç şeyle. Birincisi, israftan kaçınacağız. Hem kendi bütçemizde hem de devletin malını kullanırken bir kuruşu bile ziyan etmeyeceğiz. Tasarruf milli bir ahlak olmalıdır. İkincisi, imkanımız ölçüsünde yerli malı kullanmaya, yerli üreticiyi, yerli esnafı desteklemeye gayret edeceğiz. Kendi insanımızın kazanması için çaba göstereceğiz. Üçüncüsü, çalışmanın ve üretmenin en büyük ibadetlerden biri olduğunu bileceğiz. Tembellikten, kolaycılıktan, devletin sırtından geçinmekten utanacağız. Alın teriyle kazanmanın onuruna sahip çıkacağız. Gelin şimdi hep birlikte o büyük vizyonu ortaya koyan kahraman ecdadımızın ruhlarına bir Fatiha göndererek duamızı edelim. Ya Rabbi, bu aziz vatanı bizlere emanet eden, bu milletin sadece siyasi değil, ekonomik bağımsızlığı için de en zor günlerde en doğru adımları atan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, o kongreye katılan bütün çiftçilerimizden, işçilerimizden, tüccarlarımızdan razı ol. Onların ruhlarını şad eyle. Ya Rabbi, bizleri onların emanetine hıyanet edenlerden eyleme. Bu ülkeyi borç ve faiz batağından, üretimden kopuk bu sanal zenginlik aldatmacasından kurtar. Topraklarımıza bereket, fabrikalarımıza üretim gücü, milletimize de çalışma azmi ve helal kazanç nasip eyle. Bizi kimseye el açmayan, kendi gücüyle ayakta duran onurlu ve müreffeh bir millet eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.